Yeni videodan herkese selamlar. Şu anda Tayland'dayım ve herkesin çok merak ettiği o teknoloji fiyatlarını öğrenmek için alışveriş merkezinin olduğu bölgeye doğru gidiyorum. Orada hem ikinci el telefonların fiyatları, hem ayakkabılar, hem başka başka ürünler, Nike, Adidas'tır işte bunların fiyatlarını merak ediyorsunuz. Bunu biliyorum. Ve şimdi bunları birlikte öğrenmek için aslında, çünkü ben geçen seneden hakimim fiyatlara. Şimdi birlikte öğrenmek için tekrardan bir gidiyorum ve bu sefer videoda sizlerleyim. Bu arada size şöyle bir bilgi vereyim. Eğer olur da Tayland'a gelirseniz ve Tayland'da yaşamak isterseniz diye İngilizce öğretmenliği, Almanca öğretmenliği, Fransızca öğretmenliği ve hatta Türkçe öğretmenliği yapabiliyorsunuz. Tabii İngilizce dışındaki diğer diller için biraz daha özel derslere giriyor. Bazı özel okullar var. Bunlara ekstra ders verebiliyorsunuz. Ama Türkçe dersi için yanlış hatırlamıyorsam sadece iki tane okul arıyordu öğretmen. Veya özel ders verebiliyorsunuz. Sadece Taylandlılara değil, aynı zamanda İngilizlere, Almanlara, birçok kişiye bu şekilde ders verebiliyorsunuz. Sadece sitelerini bulup bunlara girip buradan araştırıp başvuruları yapmanız gerekiyor. Hatta ben kendim için söyleyeyim. Ben İngilizce öğretmenliği için bir başvuru yaptım birkaç yere. Hiçbir belge istemiyordu. Eğer olursa ben de bir ek gelir sağlamış olacağım. Şunu da belirtmek isterim. Böyle bir ana dili gibi bir İngilizceye ihtiyacınız olmuyor her okul için veya her özel ders için. Anaokulu öğrencileri falan olduğu için, yani bunlara da ders verebileceğiniz anlamına geldiği için bunlar şöyle kelime kelime öğretiyorsunuz. Zaten günlük bir ders programı oluşturuluyor ve size verilen bazı kelimeler var veya siz oluşturuyorsunuz o kelime dağarcığını. Sonrasında gidip onları öğretiyorsunuz kişilere. Yani çocuklara veya artık kimlere ders vereceksiniz. Muhtemelen zaten belgesi olarak sadece çocuklara ders verebiliyorsunuz. Tayland bu arada yanıyor, yanıyor. Yarın muhtemelen otostop hikayelerine başlıyorum. Belki yeni bölüm gelebilir YouTube'a. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye ilerleyebilirim otostop günlüklerinde. Çünkü yarın tamamıyla parasız bir şekilde otostopa başlıyorum. Hava çok sıcak. Nasıl olacak hiç bilmiyorum ama çadırım var. Matım var. Şimdilik iki tane powerbank'im var. Çok iyi çalışmasalar da. Yarın otostopa çıkarak Phuket'e doğru yol alacağım Bangkok'tan ilk başta. Chonburi, Krabi, Phuket. Belki oradan bir Koh Phangan'a doğru Surat Thani, Koh Phangan falan filan, bilmiyorum nasıl olur ama yarın yolculuk başlıyor. Muhtemelen böyle lokal insanlarla karşılaşacağım için Taylandlı insanlardan bahsediyorum. Onların arabalarına bineceğim için belki onlar evlerine davet ederse böyle bir Taylandlı'nın evinden de birkaç video çekebilirsem sizinle paylaşırım.
Bu arada Tayland son zamanlarda birazcık tehlikeli olmaya başlamış diye duyuyorum. Hatta geçenlerde gezgin bir arkadaşımızı kaybetmişiz. Hepimizin başı sağ olsun bu yüzden. Yeni duydum aslında. Olayın nasıl olduğunu da bilmiyorum ama yani neler olacak neler bitecek bilmiyorum. Bunun öncesinde birkaç kişi daha duydum. Sadece Türkler değil bu arada. Ama nasıl olur bilmem. Bakalım yarın biz o yollara çıkıp göreceğiz nasıl olacağını. Bakın arkadaşlar, buraların hepsi birer dükkan. Bunlar bir kapı, arkasında bir kapı daha var. Güvenlik sağlanıyor. Zaten şöyle Asya'da birçoğu ülkede iş yerlerinde veya bankaların önlerinde şeyler oluyor. Güvenlikler oluyor. 7/24 bu şekilde. ATM'lerde dahi güvenlikler oluyor. Düşünün. O yüzden de insanlar, bakın burada bir kapı, hemen arada bir kapı daha var, gördünüz mü? Çünkü bu tür yerlerde hırsızlıklar çok yaygın olabiliyor. Bakın şöyle bir kapı, hemen arkasında dükkan. Bu şekilde yapılmış. Ya birçoğu yer bu şekilde aslında. Bu bölge için en azından. Bu arada Tayland'da short videolarında da belirtmiştim. Bakın bu True ve AIS iki tane operatör var burada. SIM kart operatörleri bunlar. Eğer olur da 7/24 şekilde mesela diyelim ki internetiniz bitti, kontörünüz bitti artık her neyse. 7/24 yükleme yapabileceğiniz otomatlar mevcut bu şekilde. Bu başka bir operatörün, başka bir operatörün. Buraya geliyorsunuz. Buradan nakit atıyorsunuz. Yani bak buradan 1000 bahta kadar, 1000 bahtlık banknotlara kadar atılabiliyor. Aynı şekilde coin de atabiliyorsunuz. Yani bozuk paralardan da atabiliyorsunuz. Yüklemeyi yaptıktan sonra bunun uygulamasına girerek kendinize pakete tanımlayabiliyorsunuz. Yani bu tür şeylerin henüz Türkiye'de olmaması hayret verici olabiliyor. Sadece bunlar değil aslında. Gözüme takılan o kadar çok şey var ki, o kadar kolaylaştıran işleri ama bunların nedense hiçbiri Türkiye'de yok. Hani öyle bir plan da yokmuş gibi yani. Herhangi bir reklam da yok bununla alakalı. Belki bunlar işleri çok daha da kolaylaştırabilir. Aynı zamanda aslında operatörler için de işler daha kolay hale gelebilir.
Telefonlara bakmadan önce gelin şuradan hemen bir ayakkabıları gördüm. Puma'yı gördüm. Sanırım sadece Puma var ama Adidas'la Nike falan da varmış sanırım. Gelin şimdi ayakkabı fiyatlarını böyle bir göz atalım birlikte. Bakın böyle bir ayakkabı var. Bunun fiyatı 2800 bahtmış. 75 dolar civarında bir şey yapıyor sanırım. %30'da indirimdeymiş. Ya da indirimsiz fiyatı bu, bilmiyorum. Bakalım bakalım. Şöyle bir ayakkabı var. Bunun fiyatı 2750 baht. Normal klasikleşen modellere gelelim. Mesela şu. Şöyle bir fiyatı 2400 bahtmış bunun da, Adidas'ın Superstar. Hemen geçiyorum böyle. Diğer tarafta da diğer modeller var sanırım. Aynen, Adidas'lar burada. Tekrardan biraz daha koşu ayakkabıları bunlar. Yine Superstar'lar var. Şunların fiyatı 2400 baht. Biraz daha koşuya hitap edelim. Bunların fiyatı 1920 baht. Bakın %20, %50 arasında indirimler mevcutmuş yine buralar. Aynı şekilde 2400 baht. Fazla çeşit de yok aslında burada da. Nike falan görürsem oraya tekrar gireceğim. Arkadaşlar şimdi bir yere geldim. Ayakkabı alacağım. Şöyle Jordan'ın bir tane şeyi var. Ayakkabı modeli var. Şu ayakkabı. Bakın ayakkabı bu şekilde. Tamam, kalitesi güzel. Orijinal değil ama kalitesi gerçekten güzel ayakkabı. Bunun fiyatını 1800'den açtılar. Yani 1800 baht dediler. Bu da yaklaşık 1600-1650 TL falan yapıyor. Şimdi pazarlık aşamasındayız. Bunların 1800'e dediğini ben şimdi işte 1100-1200'e kadar indirdim ama yani şu anda hala onaylamadılar. Bakalım onaylarlarsa onu alacağım çünkü hiç ayakkabım da yok. Otostopa çıkacağım için bir ayakkabı şart. Bir ayakkabı alacağım. Bakın bu ayakkabıların fiyatlarında New Balance. Bunlar bu arada orijinal değil ama birinci kalitede çakmalar. Bunların fiyatları da yaklaşık işte 1000 baht, 800 baht, 900 baht civarlarında değişiyor. Ama dediğim gibi şu ayakkabı hoşuma gitti. Ayakkabı cidden güzel. Ama 1800 baht bunun için çok fazla. Eğer istediğimiz fiyatı alırsak bunu alacağım. Ve şimdi telefonların cennetine geldim abi. Her yer telefon dükkanı. Şimdi gelin birlikte fiyatlara bakalım. Bakın mesela burada telefonlar var. Fiyatlarını gelin bakalım. Bunlar ikinci eller bu arada. Bakın Redmi Note 13 var. 8 256 GB 8 RAM muhtemelen bu. Fiyatlarını yazmamışlar bunlar. Bak şuradakilerin yazıyor. Note 10 Plus'ın fiyatı 9900 bahtmış.
Sonra nelerin fiyatlarını yazmışlar başka? Samsung S10 Plus varmış, 128 GB 5900 baht. iPhone 12'lerin fiyatları yaklaşık 12.000, 11.000, 13.000 baht civarında değişiyor bu arada. Bak, iPhone 11'in fiyatı 10.900 bahtmış. iPhone 11 64 GB. iPhone XS 64 GB 9500 TL. iPhone 7 Plus 128 GB 6900 TL. 6900 baht bu arada. Karıştırıyor olabilirim TL diyerek sürekli ama siz baht olarak anlayın. 1 lirada şu anda 1.20 baht yapıyor sanırım. Bilginiz olsun. iPhone 12'nin fiyatını bir soralım bakalım ne diyecek.
13,900.
13,900 baht. It's last price?
For you this price.
Normalde 13.900 baht'ten 13.500 baht'a kadar indiriyor. Aslına bakarsanız pazarlık yaparsanız 13.000 baht'a kadar da indirebilirsiniz bunu. Yani 12.000 13.000 bandındaydı. Dediğim gibi 13.000 baht'a da yine alabilirsiniz. Aslına bakarsanız 12.000 baht'a kadar bile düşebilirsiniz. Eğer alacağınızı kesin bir dille ifade ederseniz. Şimdi gelin bir de sıfırların fiyatlarını birlikte görelim. Bakın hemen burada iPhone'ların bulunduğu bir alan var. Önce Apple Watch'lara bakalım. Apple Watch SE serisi 9490 baht ve 10.490 baht. Apple Watch seri 9, bunun fiyatı 27.900 baht. Apple Watch Ultra 2 31.900 baht. AirPods Pro'nun fiyatı da 8.990 bahtmış. AirPods 3'ün 6.990, AirPods 2'nin de 5.290'mış. Bakın AirPods Pro bu. AirPods 2, pardon 3, AirPods 2. Ve telefonlara geldik. iPhone 15'in fiyatı şu anda sanıyorum ki 30, 128 GB 32.900, 256 GB 36.900, 512 GB da 45.900 bahtmış. Bu iPhone 15'in fiyatıydı. iPhone 15 Pro'ya gelecek olursak 128 GB'lı 41.900, 256 GB'lı 45.900, 512 GB'lı 54.900. Bunun 1 TB'lı da var bu arada. Pro ve Pro Max'larda. 1 TB'da 63.900 Tayland bahtı. Aynı şekilde 15 Pro Max var. Onun fiyatı 256 GB 48.900, 512 GB 57.900 ve 1 TB 36.000, pardon 66.900 Tayland bahtı.
Bu arada benim bu telefonu çektiğim, yani kameramı şu anda izlediğiniz videoyu çektiğim telefonda iPhone 11. Bakın bu 256 GB'lık bir cihazmış. 15 Pro Max. Cihaz bu şekilde. Birkaç tane oyun koymuşlar buraya sanırım. Oynayın nasıl olduğunu görün muhabbetiyle. Hatta şöyle yandan değil de dik oynanabilen bir oyun varsa. Oyunlardan telif atıyor mu acaba YouTube'a hiç bilmiyorum ama böyle çekiyorum. Neyse gel. Yine burada Samsung'lar var. Mesela Galaxy A34 5G var. Bunun 8 GB'lık RAM, 128 GB'lık hafızayla 11.000 yani 10.999 Tayland bahtına satılıyor. Hemen burada Galaxy A15 var. 5G yine 6000 Tayland bahtıymış. Bu da 1000 baht indirimdeymiş bu arada. Gelelim tekrardan böyle. Hatta şu kamerayı şöyle birazcık geriye alırsam Galaxy S23 FE var. 19.900'müş. 128 GB'lığı ve 22.900'de de 256 GB'lığı var bunun. Yine aynı şekilde Galaxy Watch 6 var. Klasik. Bunun 43 mm'si 13.947, 14.943, 15.900 ama LTE'ymiş bu. 15.900'müş. Galaxy S24 Plus var. Bunun fiyatı da 38.900 baht, 256 GB'lı ve 512 GB'ın fiyatı da 43.900 Tayland bahtı. Ben iPhone iOS tarafını daha çok tercih ediyorum. O yüzden Samsung'lar pek ilgimi çekmiyor açıkçası. Bakın burada Huawei'ler de var. Huawei'nin telefonlarından çok saatleri mevcut burada. Ne güzel saatlermiş şunlar. Şunlardan mesela şu saat hoşuma gitti. Yine bakıyorum buralarda teknolojik ürünler, dikkat çekici ürünler neler var diye daha çok böyle insanların kullandığı, merak ettiğiniz burada neler var bilmiyorum. Açıkçası benim şu anda pek ihtiyacım olan şeyler yok. Tabletlerin fiyatlarına girip bakalım. Tabletlerin fiyatları Honor var. Pad X9, Pad X9. Artık nasıl söyleyeceksek 7500 Tayland bahtıymış bu da. Honor Pad 9. Xiaomi'nin varmış burada. Xiaomi'nin 12.990 Tayland bahtı. Lenovo var. Klavyeler var. Sonra. Açın lan bu.
Şimdi burada laptoplar, notebooklar. Bunun fiyatı 24.000 Tayland bahtı. MSI'ın notebook Cyborg. Şöyle bir notebook. MSI'ın 24.000 Tayland bahtı. Özellikler de burada. Yine aynı şekilde burada 36.990 bahtı MSI'ın başka bir notebook mevcut. Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırdığınız zaman sizce çok fark ediyor mu? Çünkü uzun zamandır Türkiye piyasasına hakim değilim. Hiç bakmıyorum da diyebilirim. Genelde cihazlarımı yurt dışından satın alıyorum veya satıyorum. O yüzden Türkiye piyasasına pek hakim değilim. Sizce fiyatlar nasıl Türkiye'de? Yani burası mı çok daha iyi, Türkiye mi daha iyi veya fark yok? Yorumlarda belirtirseniz ben de öğrenmiş olurum. Ve Tayland'daki teknoloji fiyatlarını en azından telefon, notebook ve tablet gibi cihazların fiyatlarında bir de benden şimdi güncel hali duymuş bulunmaktasınız. Kanalıma abone olarak, yorum atarak, beğenerek, arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşürüz.